Selamünaleyküm arkadaşlar. Maalesef frekans oyunları önceden beri yapılıyor. Ama bir üst levele geçtiler. Artık yıldıznamedir, enerjidir. Bunların önemi daha da arttı. Ama artık yeni insanlara ulaşmaya çalışmakla vakit harcama devri bitti. Artık kimseye sayfamızı takip edin demeyeceğiz. Nasibi olan takip eder, nasibi olan faydalanır. İlim öğrenin. Biyoenerji seansları almak ayrı mesele ama biyoenerji ilmini öğrenin. Metafizik ilmini öğrenin. Kendinizi koruyacağınız şeyleri artık öğrenin. Ve bir silkelenip kendinize gelin. Öğrenmezseniz işiniz gittikçe daha da zorlaşacak. Biliyorsunuz videolarımız, yayınlarımız, canlı yayınlarımız bizim frekans yayını. Yani bizi izledikçe dahi enerjiniz yükselir. Hissetmiyorum falan demeye bakmayın. Bizi izledikçe frekansınız yükselir. Karşılık vermek lazım. Mücadele etmek lazım. Alver dengesinde bir şeyler yapmak lazım. Bunu kimisi videoyu beğenip paylaşarak yapar. Kimisi dua ederek yapar. Ama nasıl ki savaşmanın en zayıf kalbi mücadele, fiili mücadelede yapmak eftaldir. Arkadaşlar, frekansınızın daha da güzel olması için adım atın. Her adımı atmaya çalışın. Sayfamıza abone olun. Sayfamıza abone olanlara Rabbimin izniyle daha yüksek frekansta yönlendirmeler yapmaya çalışıyoruz. Adım atan, buna inanın, karşılığını görür. Allah hiçbir emeği zayi etmez. Mutlaka, mutlaka, mutlaka mücadelenizi verin. Allah'a emanet olun. Mücadelede birbirimize destek olalım inşallah.